Değerli ceviz üreticileri, ben ceviz araştırmacısı Selami Bayrak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere video serileri halinde sunacağımız programın adı olan CEVİZDE Ezber Bozan Çözümler hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bilimselliğe ve yarım asırlık tecrübelerime dayanan ezber bozan uygulamalar ve yenilik çözümler sayesinde daha az su tüketilip ve daha az kimyasallar kullanılarak kaliteli ve bol ürün alınabilir. Bunu başarmak için aşılı ceviz yetiştiriciliğini bir yapboz gibi düşünürsek, yapbozun parçalarından bazılarını etüt, tesis, bakım, hasat ve en önemlisi entegre yönetimini kabul edebiliriz. Yapbozun bir zincir halkalarına benzetirsek, halkalardan biri koparsa nasıl ki başarılı olunamaz, yapbozun parçaları da yerine oturmazsa başarılı olunamaz. Değerli ceviz üreticileri, şimdi video serimizin bu ilk programında sizlere ceviz meyvesinin performansını anlatacağım. Ceviz meyvesinin performansını belirlemek için birçok ölçümlerin yapılması gerekir. Çünkü ölçemediklerinizi değerlendiremezsiniz. Şimdi ölçümleri sırasıyla göstereceğim. Bir bahçede hasat yapıldıktan sonra buradaki kalibre, altılı kalibre bu, altı seviyeli kalibre. Buradaki meyvelerin e, boyla, boyutlarına göre yüzdeleri çıkarılmasında fayda var. Bu mekanizasyonda mekanizasyon için de önemli. Şimdi burada otuz altıdan başlayan ve yirmi dörde kadar devam eden bir kalibre ölçeğimiz var. E, yaptığımız bir bahçede ki çalışmayı sizlere göstereceğim. Burada otuz altılık e, standardın en büyüğü olan otuz altılık cevizin e, yüzde kırk olduğunu görüyoruz bu bahçede. otuz dörtlüğün yüzde otuz beş, otuz ikiliğin yüzde on beş, otuzluğun ise yüzde beş. Ayrıca standart dışı, yani bu kalibreden geçmeyen cevizleri de standart dışı kabul ettiğimizde o da yüzde beş. Toplam yüzde yüz. Yani normal standart bir bahçede olabilecek e, ölçümler bunlar. Bunları bilmemizde fayda var.
Bunlar e, altı seviyeli kalibre dediğimiz ölçü aleti. Şimdi buradan biz bu kadar cevizin boyunu, enini işte bahsediyoruz. Kalibresinden bahsediyoruz. E, bu niçin önemli? Gerek e, bahçemizde mevcut cevizlerden e, ayrı ayrı çeşitleri toplamamız gerekir. Oysa bilhassa Doğu Anadolu'da, bu her yöremizde var da daha çok Doğu Anadolu'da, şurada gördüğünüz gibi her boyda e, ceviz var. Şimdi karışık toplanıyor. Halbuki ağaç ağaç toplanıp boylara göre bunlar e, şeylere konsa, kaplarına konsa e, bunun pazarlaması daha kolay olur. Şimdi ceviz e, meyvesinin performansını ölçmedeki önemli hususlardan biri cevizin randımanını tespit etmek. Cevizin randımanını şu gördüğünüz e, hassas e, aletle yapıyoruz. E, burada bunu yaparken on tane kabuklu cevizi kır, tartıyoruz önce kabuklu olarak. Daha sonra kırdıktan sonra içini tartıyoruz. Bunları kıyaslayıp bunun e, o bahçenin ceviz e, randımanını bulmuş oluyoruz. Daha sonra ceviz e, içini çıkarma veya ceviz e, kabuklarını kırma konusunda önümüzde gördüğünüz e, basit el aletleri var. Bunların içinde en pratik olanı e, ve sıkıntı yaratmayanı şu elimizdeki gördüğünüz metal e, kıracak. O, onun dışında e, yine elle çalışan ve günde altmış kilo kadar ceviz kırabilen bu Çin'deki bir makine, yine mekanik yine elle çalışan. Diğeri de Türkiye'de yapılan bir e, makine demeyelim, bunu alet diyelim. Bunlarla ve diğer basit aletlerle cevizi kırabiliriz. Şimdi cevizi kırdıktan sonra sıra bunu saklamaya gelir. Eğer cevizi pazarlayabileceksek, içini e, satabileceksek kıralım. Yoksa cevizi kabuklu olarak mümkünse saklamaya çalışalım. Serin ve kuru bir yerde. Tam kuru olmayacak tabii, normal yüzde altmış dolayında rutubet olan bir yerde. Cevizi kabuklu olarak uzun süre saklayabiliriz. Ama içini çıkaracaksak bu içinin saklanması bir kavanoz, cam kavanoz içinde ve gölge ve serin bir yerde korumamız lazım. Bunu da yine uzun müddet saklayabiliriz. Ceviz sertliğini ölçen Yalova Araştırma'nın geliştirdiği E, bir alet var. Ceviz e, sertliğini ölçen, ceviz kabuk sertliğini ölçen bir alet var. Bu, bu aletin haznesine bir ceviz konuyor. Kabuk sertliğini ölçeceğimiz ceviz. Ondan sonra bir kol var vidalı. O kolu çevirdiğimizde e, ceviz kırılması duyulduğunda şu ekranda gördüğümüz e, göstergeye bakıyoruz. O göstergeye bize o cevizin kabuk kırılma sertliğini göstermiş oluyor. Şimdi sizlere cevizde kalite skalasından bahsedeceğim. yüz adet cevizi bu şekilde bir kalite skalasına koyuyoruz. Hasat yapılan bahçede rastgele meyve örnekleri alınır. Bu örnekler yüz adetlik ölçeğe dizilir. Meyve kabuk rengi, iç rengi, buruşukluk, hastalık ve böcek zararı gibi nitelikler sayılıp not edilir. Bunların toplamı sayısından düşününce kalan sayı bahçedeki meyvelerin kalitesini belirler. Örneğin meyve kabuk rengi önce kırmadan e, bakıyoruz. seksen dört adet diyelim ölçtük. Kabuk rengi açık. Koyu ise e, on altı adet, toplam yüz adet. Yani bunun yüzde seksen dört bizim e, bu bahçedeki meyvelerin e, renk bakımından, kabuk rengi bakımından açık renkte olduğunu gösterir. Diğer taraftan meyvelerin iç meyve renginin koyuluğu kırdıktan sonra, kırdıktan sonra bunu yine böyle diziyoruz bunu. E, iç meyve e, rengi, buruşukluk, hastalık zararı, böcek zararı, küf zararı gibi e, şeyleri sayıyoruz, e, nitelikleri. Bunları saydıktan sonra rakamları yazıyoruz. Örneğin bu yaptığımız ölçmede yetmiş dört adet iç rengi açıkmış. E, koyu olan yirmi iki adet, on iki adet, e, buruşuk e, iki adet, hastalık ve zararlı on iki adet, e, toplamda yüz adet. Bunların e, bu şekilde cevizin kalite ölçeğini, daha doğrusu cevizin sağlığını ölçmüş oluyoruz. Bu e, cevizde kalite ıskalasıyla bunu ölçmüş oluyoruz. Şimdi tabii bu iç rengi cevizde önemli olan kabuk rengiyle beraber iç rengi de çok önemli. Bu konuda iki bin sekiz yılında e, Kaliforniya'ya gittiğimizde, şimdi burada benim dikkatimi çeken, biz cevizi kırdığımız zaman sadece e, yarım e, ke-, kelebek veya işte küçük çapta e, kırıkları alırız. Oysa orada o fabrikada gördüğümüz e, yaklaşık on beş çeşit cevizin, iç cevizin renk ve boyutlarını bu şekilde gösteren bir ellerinde skala var. Bu skalayla e, ölçerek ona göre cevizi ayrı ayrı boyutlandırıyorlar. E, renk ve boyut itibariyle. Hatta burada toz halinde olan cevizleri bile, toz haline gelmiş cevizleri bile sanki altının tozu gibi onları da değerlendirip onları da pazara sunuyorlar. Bu dikkatimi çekti. Benim geliştirdiğim bir e, renk skalası var. Görüldüğü gibi. Son olarak ülkemizin e, muhtelif yörelerinden gelen kabuklu cevizlerin e, standardını, bunların e, ölçümlerini ayrı ayrı yapıyoruz. Buradaki değerler, yapacağımız ölçümlerin değerleri e, yöresini belirttikten sonra gelen yerin sahibini, ondan sonra kabuklu ağırlığı, iç ağırlık, randıman, bunlar önemli. Daha sonra kırılma sertliği, e, rakım itibariyle bunları e, cetvel halinde çıkarıp üreticilerimize bunları bize örnek gönderen e, bahçe sahiplerine bu sonuçları gönderiyoruz. Şimdi sizlere bu gelen ceviz örneklerini göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi gelen cevizlerden biz kutulara en az on tane olmak üzere alıyoruz kutulara. Bunların iç ve kabuklu ceviz standartlarını belirliyoruz. Yöreler itibariyle numaralandırıp bunları e, arşive kaldırıyoruz. Her sene bu şekilde ben e, bu mesleğe başladığımdan beri bu şekilde kabuklu cevizlerin ve iç cevizlerin ölçümlerini yaptıktan sonra bunları ben arşive kaldırıyorum. Değerli ceviz üreticileri, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmanızı ve videomu paylaşmanızı rica ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.